Korku, tahmin ve sırlarla dolu bir hikaye. Unutmayın, karanlıkta gizli gerçekler vardır. Sizce bir asansörde yalnız kalmak ne kadar korkutucu olabilir? Peki ya içeride hiç görünmeyen bir yüzle karşılaşmak? İstanbul'un karanlık bir apartmanında Elif'in başına gelen işte bu. Hayaletler ve kaybolmuş ruhlar her zaman yanımızda olabilir. Elif, geç saatlerde işten döner. Asansöre biner, beşinci kata doğru çıkar. Ama birdenbire asansör durur. Karanlık bir sessizlikte, ışıklar titrer. Sırlarını keşfetmeye cesaretiniz var mı? Şimdi düşünün, o boş dairenin kapısına yaklaşıp yaklaşmamak sizlerin elinde. Tam yardım çağıracakken, kapıdaki camdan bir yüz belirir. Korkmuş bir şekilde geri çekilir. Fakat o yüz içeridedir. Kimdir bu kadın? Kadın usulca fısıldar, ben hala altıncı katta oturuyorum. Ama altıncı kat on yıldır boş. Bu cümle bilinmezlik doludur. Elif'in kalbi hızla atmaya başlar. Aniden asansör çalışır. Kapı açılır. Önünde tozlu bir daire, kapısı açık. Burada neler olmuş olabilir? Elif içeri girmeye cesaret eder mi? Unutmayın, Elif bir daha asansörden çıkmamıştır. Asansör çağırdığında, içeri ilk sen binme nokta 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 belki seni bekliyordur.